Ha? Yok, benim sevgilim var. Hı? Danimarkalı kendisi. Danimarka bir ecnebi memleketi. Danimarka'da yaşıyor. Bir keresine geldi buraya, ben onu gezdirdim, dolaştırdım. Her yeri gösterdim. O bana dedi ki illa Danimarka'ya geleceksin. Ya dedim ben gelemem, benim kuşlarım var. Kuşlarıma kim bakacak? Yok dedi geleceksin, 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 geleceksin. E benim kuşlarım ölür. Ölür. Kim bakacak? Ama neyse dedim, ben bir işlerimi halledeyim dedim. Ben ondan sonra senin yanına gelirim. Tamam. Orada Danimarka'da gezeriz dedim. Gelirim herhalde kesin yani inşallah. Ha? Vallahi o misafirdir. Benim ona karşı bir şeyim olmadı ama biz ceviz yiyorduk. O beni sevdi. O beni yani ceviz yiyorduk. O beni sevdi. Ben de onu. Vallahi benim bir suçum yoktur. O ne yaptıysa ben de aynısını yaptım. Adı mı? Adı Christine ama C ile yazılıyor, K ile okunuyor ha. Yani Christine diye yazılıyor, Christine diye okunuyor. Valla. Hadi eyvallah.